VGC.
Deneme.
<laughs> Nisa çok net hocam. <laughs> VGÇ bu kadar. Nisa'nın başka videosu daha vardı. Evet. Orada ısrarla simülasyonlara vurgu yapıyordu. Türkiye'de bir ilktir bu. Nedir bu ilk? Vakti gelince çıkı daha önce YouTube'da da vurgulamıştım, hatırlarsınız. Türkçe'ye başlıyorsunuz. Sosyalle devam ediyorsunuz ya da fenle. Ama Türkçe sosyal fen üçlüsü. Ya da sizdeki strateji biraz daha farklıysa Türkçenin bir süresi var. Bizim gidişatımızı çözme sıramız falan değil, süremiz belirler. 2021 yılı bu konuda o kadar iddialı olduğum bir yıl oldu ki iyice. Çünkü o yılın matematiği inanılmaz zordu. Türkçe'de vakit kaybeden, yani ekstra vakit kaybeden öğrenciler bir de matematiğe geldiler ve eyvah eyvah inanılmaz bir kaos yaşadılar. İşte bunların hepsini aşmamız bizim için çok çok daha kolay. Vakti gelince çıkıyoruz biz. Yani süremiz belli. Türkçe kaç dakikada çözüyorsun? 40 mı? 45 mi? 50 mi? 35 mi? Bu sana ait. Bu bireysel bir karar. Ama biz içeride bazı derecelerde artık bazı süreleri kesinlikle şart koşuyoruz. Artık buraya diyoruz aşmak yok. İşte o vakit geldiğinde dışarı çıkmak zorundayız. Nisa'nın diğer bahsettiği o simülasyonlar da sınava çok yakın, son bir hafta kala yaptığımız zihnimizde böyle canlandırmalarla sınav anını böyle sürekli düşünerek, çok olumlama yaparak sınavda çok ciddi bir başarı elde etmesi kısmı, ondan da bahsetmiş sağ olsun.
Hocam simülasyonları hayatımın sonuna kadar savunabileceğimi hissediyorum.
<laughs> Çok güzel.
Çok faydası oldu çünkü bana. Bunu şeyde fark ettim özellikle 2018'inkini yaptıktan sonra sınav anına gittik ve ben çok gerginim, hiç gerilmem gibi hissediyordum.
Hı hı.
Ama işte yaptığımız uygulamaları falan, sınav anında uygulamam falan beni çok rahatlattı. Sınava çok rahat girdim ki çok rahat bir insan değilim aslında.
Nisa 237. olmuştu sistemde, değil mi hocam?